Fotoğraf albümü oluşturma. Sunu hazırlama programı içerisinde yer alan fotoğraf albümü, kişisel fotoğraflarınızı görüntülemek için oluşturabileceğiniz bir sunudur. Dikkat çekici slide geçişleri içeren efektler, renkli arka planlar ve temalar, belirli düzenler ve benzerlerini ekleyebilirsiniz. Resimler albümünüze girdikten sonra resim yazıları ekleyebilir, sıra ve düzeni ayarlayabilir, resimlere çerçeveler ekleyebilir, hatta albümünüzün görünümünü daha da özelleştirmek üzere bir temada uygulayabilirsiniz. Bir fotoğraf albümü sunusu oluşturmak için şu adımları takip ediniz. Birinci adımda Ekle sekmesinde resimler grubunda fotoğraf albümü yanındaki oku ve sonra yeni fotoğraf albümü seçeneğini tıklayınız. İkinci adımda fotoğraf albümü iletişim kutusunda aşağıdakinden resim ekle başlığının altında dosya disk öğesine tıklayınız. Üçüncü adımda yeni resimler ekle iletişim kutusunda eklemek istediğiniz resmi içeren klasörü bulunuz ve sonra ekle seçeneğini tıklatınız. Dördüncü adımda fotoğraf albümünüzdeki bir resim dosyasını ön izlemede görüntülemek istiyorsanız, albümdeki resimlerin altında ön izleme görmek istediğiniz resmin dosya adını tıklatınız ve sonra onu ön izleme penceresinde görüntüleyiniz. Beşinci adımda resimlerin görüntülenme sırasını değiştirmek istiyorsanız, albümdeki resimlerin altında taşımak istediğiniz resmin dosya adını tıklatınız ve ok tuşlarını kullanarak listede aşağıya veya yukarıya taşıyınız. Altıncı adımda fotoğraf albümü iletişim kutusunda oluştur öğesini tıklayınız. Bu sayede bir fotoğraf albümü oluşturmuş oldunuz.